Artık geri sayımın sonuna geliyoruz. Cumartesi ve pazar günleri yapılacak CHP olağan kurultayına sadece 3 gün kaldı. Geçmişte Kemal Kılıçdaroğlu'nun Mustafa Sarıgül ve Muharrem İnce'ye karşı kurultay mücadelelerini anımsıyoruz. O kurultaylarda delege üzerinde genel merkez baskısı çok hissediliyordu. Bu kez Kılıçdaroğlu'nun karşısında değişimcilerin adayı olarak Özgür Özel var. Son seçimlerin sonuçlarına yönelik Kılıçdaroğlu ile olmuyor tartışmalarıyla başlayan ve İstanbul İl Kongresi ile birlikte şiddeti giderek artan değişim rüzgarı kurultayın sonucunu etkileyecek düzeye ulaştı. Haberlerde izliyoruz. Hemen her gün bazı il ilçe başkanları CHP Genel Merkezi ne gidip Kılıçdaroğlu ile görüşüyorlar ve destek açıklıyorlar. Eskiden bunlara gerek duyulmazdı. Dahası, Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için 1000 civarı imzayla başvuru yapılırdı. Şimdi Özgür Özel'in adaylığı için imza veren delege sayısının 500'ü aştığı, 700 civarına ulaşacağı konuşuluyor. Peki, Bursa'da son durum ne? Bursa delegesi kurultayda kimden yana tavır alacak? İşte, bu soruların cevabı için CHP İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, İl Kongresi'nde seçilen 40 seçilmiş delegeyi toplantıya çağırdı. Açıkça söylemek gerekirse, pazartesi akşamı, CHP İl Başkanlığı NDA yapılan toplantıda Yeşiltaş son derece demokratik tavır sergiledi ve genel başkan adayı olarak kurultayda mücadele edecek Kemal Kılıçdaroğlu ile Özgür Özel arasında tercih yapmaya kimseyi zorlamadı. Hatta, herkesin bir görüşü var, iki adaydan herhangi birine imza veren arkadaşlarımız olabilir, deyip, kurultayda delegenin hür iradesinin önünü açan demokratik tavır sergiledi. O toplantıda, parti meclisine Bursa'dan ne kadar çok arkadaşımızı sokabilirsek Bursa olarak o kadar güçlü çıkarız, dedi ve yalnızca, parti meclisine Bursa'dan aday olacak herkesin desteklenmesi kararı alındı. Bursa'nın PM adayları ve delege hesabı. CHP'de, parti meclisi adaylığını ilk açıklayan Erkan Aydın oldu. Orhan Sarıbal'ın yeniden PM'de olmak istediği biliniyor. Nurhayat Altaca Kayaşoğlu ile Şadi Özdemir'in de adaylıkları bekleniyor. Bir de, Osman Gazi Yönetim Kurulu üyesi Ali Dokuzlu adaylık için çalışıyor. Delege hesabına gelince, Bursa'nın 40 seçilmiş, 5 doğal 5 delegesi var. Tabloda, delegenin 3'te 2'si değişimden yana izlenimi veriyor. Güreşte altın dönemi yaşatan Musa Aydın Gürsu'da aday adayı oldu. Minder'de fırtına gibi estiği güreşçilik yıllarından tanırız. Musa Aydın'ın, AK Parti'den Gürsu Belediye Meclisi'ne seçilişine de tanıklık ettik. Rahmetli Recai Ustaoğlu, N'dan sonra Bursa'dan Güreş Federasyonu Başkanı seçilen ikinci isim oldu, Türkiye'ye güreşte en parlak dönemi yaşatıp tarihe geçti. O başarı, Türkiye'nin 52 yıl sonra 2016'daki Rio Olimpiyatından 5, Avrupa Şampiyonası'ndan 16, 2019'da da Macaristan'daki Dünya Şampiyonası'ndan 6 madalya kazanmasıyla taçlandı. 14 Mayıs seçimi için AK Parti'den milletvekili aday adayı oldu ama listede yer bulamadı. Bu kez, 31 Mart 2024'te yapılacak yerel seçimlerde AK Parti Den Gürsu Belediye Başkanlığı için aday adayı olduğunu açıkladı. Ruhunda hep mücadele var, onun için siyasette de mücadeleden vazgeçemiyor. Zaten, Minder'den kaçmayı da bilmiyor. Karlık'tan Kestel'e, birlikte yönetme sözü. Kestel de, eski Ankara yolu olarak bilinen yol üzerindeki Kazancı'da yetişen Abdülkadir Karlık'ı 4 yıl üstlendiği Büyükşehir Belediye Başkanvekilliği görevinden Bursa tanıyor. Çalışkandır, fedakardır, insan ilişkilerinde başarılıdır, deneyimlidir. 31 Mart yerel seçimi için AK Parti'den Kestel Belediye Başkan aday adayı olan Karlık şu sözü verdi. Kestel'i istişare kültürüyle ve teşkilatla birlikte ortak akılla yöneteceğiz. Bulgaristan yerel seçiminde Kırcaali ve Paşmaklı bölgelerini HÖH kazandı. Hafta sonu Bulgaristan'da yerel seçimler vardı. Türkiye'den de oy kullanma hakkına sahip olanlar ilgi gösterdiler. Seçimde özellikle Türklerin yoğun yaşadıkları bölgelerdeki sonuçlar ve kısa adıyla HÖ olarak bilinen Hak ve Özgürlükler Hareketi Partisi'nin adaylarının alacakları sonuçlar merak ediliyordu. Sandıklar açılınca, HÖH adaylarının Türklerin yaşadığı bölgelerde seçimi kazandıkları görüldü. Özellikle Kırcaali bölgesindeki belediyelerin tümünde Paşmaklı bölgesindeki 3 ilçede HÖH adayları sonuca ulaştılar. Buna göre Kırcaali'de Erol Mümin %58.35, Eğridere'de İzzet Şaban %80,80, Kızılağaç Taşinasi Süleyman %78,58, Koşukavak'ta Sebihan Mehmet %83,65, Mestanlı'da İlknur Kazım %87,53, Cebel'de Necmi Ali %93,55 ve Yenipazar'da Aycan Ahmet %92,02 oya ulaştılar. İyilik kanda var, Kızılay Haftası kutlanıyor. 155 yıldır. Nerede felaket yaşansa ilk koşan Kızılay oluyor. İnsan yaşamı için en önemli olan kan sağlıyor. Bursa'da da 112 yıldır şube olarak faaliyet gösteriyor. Bu hafta, Kızılay Haftası olarak kutlanıyor. Bu nedenle de Kızılay Bursa İl Merkezi bir dizi etkinlik düzenledi. Start'ta, Kızılay Bursa İl Merkezi Başkanı Profesör Doktor Murat Tutanç ve yönetiminin katıldıkları farkındalık yürüyüşüyle verildi.